Arkadaşlarım elektrik alanının küre içerisindeki elektrik alan sorularıyla devam edeceğiz. Burada bilmeniz gereken arkadaşlarım, elektrik alanın kapalı yüzeylerde formülünün içerideki yükle orantılı olduğunu bilmeniz gerekir. Burada arkadaşlarım ilk soruda yükü artı Q olan iletken küre demiş. İletken küreler içinde yük bırakmaz. Yükün hepsini dış yüzeyine toplarlar arkadaşlar. Dış yüzeye artı Q'nun hepsini topladığı için Y noktasına kadar iç yüzeyde hiç yük bulunmaz. Yük bulunmadığı için ise arkadaşlarım içeride elektrik alandan bahsedemezsiniz. Dolayısıyla X noktasında arkadaşlar elektrik alan sıfırdır. Y'de maksimuma ulaşır. Y'den sonra arkadaşlarım Z'ye doğru gittikçe azalacaktır arkadaşlar. Peki. Çünkü yarıçapla ya da O noktasına uzaklıkla ters orantılıdır arkadaşlarım karesiyle. Bir diğer soruda ise arkadaşlar iletken XY kürelerinin yarıçapları sırasıyla R, 2R yükleri sırasıyla verilmiş arkadaşlar. Kürenin dış yüzeyindeki elektrik alanların büyüklükleri oranını bulunuz demiş. Arkadaşlar elektrik alanının formülü neydi? K çarpı Q bölü arkadaşlarım R kareydi formülü. Buradan arkadaşlar EX için ne yazıyorum? K çarpı 2Q bölü R'nin karesi. Diğeri için K çarpı 3Q bölü 2R'nin karesinden 4R kare yazdım. Bunları ters çevirip çarptığınızda arkadaşlarım 8 bölü 3 sonucunu elde edeceksiniz. Bir diğer sorum ise şöyledir. Arkadaşlar K noktasına bir halka çizdiğinizde iç yüzeyde kalan yük Q kadar. Q bölü yarıçapı 2R'nin karesinden 4R kare yapar. Diğeri için bir halka çizdiğinizde içerideki yük yine artı Q olur arkadaşlarım. Q bölü 3R'nin karesinden 9R kare yapar. Ters çevirip çarptığınızda 9 bölü 4 elde edilir. Bir diğer sorum ise şöyle. Arkadaşlarım X ve Y yüklü cisimleri E1 ve E2 elektrik alanları etkisinde şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dengedeymiş. Peki X cismi pozitiftir demiş arkadaşlarım. Bakalım bu soruyu bilmek için, çözebilmek için şunları bilmek lazım. Elektrik alan çizgileri arkadaşlarım artıdan çıkış yapıp eksiye ne yapacaktı? Giriş yapacaktı. Bir önceki bölümden hatırlatalım arkadaşlar. Bir önceki bölüme baktığınızda evet, elektrik alan çizgileri artıdan çıkış yaparken eksiye ne yapardı arkadaşlarım? Giriş yapardı. Bunu bilmeniz lazım. Peki o zaman arkadaşlarım artıdan çıkış yapıp eksiye giriş yapıyor. Şöyle düşünürseniz arkadaşlar bu X kim tarafından çekilmiş? Artı tarafından. O zaman bu ne olmalı? Eksi olmalı dediniz. Arkadaşlarım artıdan çıkış yapıp eksiye giriş yaptığını düşünürseniz eksi yük kimi çeker? Artı yükü çeker. Y de artı olmalı. X cismi demişsiniz arkadaşlar. X cismi neymiş? Negatif yüklü demişsiniz. X cismi negatif 3 de var. Y'ye pozitif demişsiniz arkadaşlarım. Y pozitif 2 de var. Cevapta ne olmalı? 2 ve 3 olmalıdır dedim arkadaşlar. Bir diğer sorum. Gençler bir diğer soruda cisimlerin yükleri oranını size soruyor. Herkes şunu bilmelidir arkadaşlarım. Elektriksel kuvvetin formülü neydi? K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü R kareydi ya da D kareydi, neyse işte. Arkadaşlarım biz bu kuvvette birim yüke etki eden kuvvete elektrik alan diyorduk. Bunu artı 1 seçtiğimizde elektrik alanı oluyordu şu kısım. Dolayısıyla arkadaşlarım elektriksel kuvvetin formülü Q çarpı E idi arkadaşlar. Yani elektrik alanda bir Q ile çarparsanız kimi elde ediyordunuz arkadaşlar? Elektriksel kuvvet elde ediyordunuz. Dolayısıyla bu formülden yola çıkarsanız ne diyeceksiniz? F eşittir X ilk cisim ilk şekil için 2E çarpı Q K yazdınız. Diğerini oranlayın arkadaşlarım. O biri de 3F çarpı 3F eşittir arkadaşlarım E çarpı QL dediniz. Bunları oranladığınızda ne çıkacaktır? F'ler gitsin. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda E'ler gider arkadaşlarım. 6 ve 1 gibi bir oran bulursunuz. Arkadaşlar 1 bölü 6 bulursunuz. Peki artı 1 bölü 6 mı eksi 1 bölü 6 mı onu nereden anlayabilirsiniz arkadaşlarım? Tekrar yapalım şöyle. Elektrik alan çizgileri arkadaşlarım artıdan çıkış yapıp eksiye giriş yapıyordu. Elektriksel kuvvetin yönü bu tarafaysa artı artı iter. İtmeli bu tarafa doğru. Arkadaşlarım burada da artıdan çıkış yapıp eksiye giriş yaptığını düşünün. Eksi eksi iter. Yani zıt yük işaretleri olmalı. Cevap A şıkkı olur. Bir başka sorumuz şöyledir arkadaşlarım. Bir başka sorumuzda kütlesi 2 olan yükü 4 kolomb olan cisim elektrik alanda yalıtkan iple bağlanmış. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğünü soruyor size. Bir kere hemen kuvvetleri çizelim. Aşağı doğru 20 Newton bir ağırlığım var. Elektrik alan 30 Newton bölü kulombmuş arkadaşlarım. Biz hemen elektrik alanı yükle çarpacağız ki kuvveti bulalım. F eşittir neydi? Q çarpı E idi arkadaşlar. Q yerine 4 kulomb çarpı 30 yazdığınızda 120 Newton'luk bir kuvvet uygulanır arkadaşlarım. Kuvvetin yönüne bakar iseniz kuvvetin yönü elektrik alanla ne yöndedir? Aynı yöndedir. Dolayısıyla arkadaşlarım aşağı doğru 120 yazdınız. Çünkü bu da vektörel, bu da vektöreldir. Arkadaşlar ip gerilmesi yukarı doğru kalıyor ve büyüklüğü 140 Newton oluyor arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz ise şöyledir. Arkadaşlarım burada elektrik alan artıdan çıkış yapıp eksiye giriş yapar demiştiniz. Gördüğünüz gibi bu yük eksi yükmüş. Artı kendine doğru çekmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlarım elektriksel kuvvet bu tarafa doğru oluşmuş. Aşağı doğru ağırlığımız var. Burada da bir ip gerilmemiz var. Şiddeti 40 Newton bölü kulompmuş arkadaşlarım. Şurada eksi 3 kulompluk bir yük var. Hemen elektriksel kuvveti bana bulun. Neydi formülünüz? Q çarpı E. Peki Q'nuz 3 bölü 10, E de 40. Bunlar gidince 12 Newton'luk bir kuvvet var. Arkadaşlarım cismin ağırlığı bize soruluyor. Hemen buraya isterseniz üçgen oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Üçgen oluşturarak isterseniz bunu bileşenlerine ayırın T'yi. Arkadaşlar T'ye 5K deyin. 5K. Z kuralından şuraya 37 gelecektir. Arkadaşlarım farklı renkler kullanacağım. Bekleteceğim birazcık. Evet. Bu T'nin bileşenlerine ayrılırsa T, biri bu biri bu olur. 37'nin karşısındaki şu bileşen 3 kat olacak. Burası 4 kat olacaktır. Arkadaşlar denge varsa sağa bakan sola bakana 4K 12'ye eşit olur. 4K 12 ise K 3 çıkar. Yukarı doğru 3 kere 3 9. O da kime eşit olacak? Ağırlığa MG'ye eşit olacaktır. Cevabımız B şıkkıdır. Bir başka sorum ise şöyledir arkadaşlarım. Yükü 4 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş. Burada bir kuvvet var arkadaşlar. Elektrik alan ne yapıyordu? Artıdan çıkış, eksiye giriş. Eksi bu kimi çeker? Artıyı çeker. Bu yük artı bir yük. Zaten büyüklüğü de belli. Artı. Arkadaşlarım elektriksel kuvvet bu tarafa doğru oluşmuş. Kuvvetin formülü Q çarpı E'ydi. Q 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı E dediniz. E ne kadar arkadaşlar burada? 200. Dolayısıyla buradan 10 üzeri eksi 2 şunu götürür. 8 Newton'luk bir kuvvet var. Arkadaşlar başka bir bilgi var mı? Başka bir bilgimiz. Ağırlığı 6 Newton demiş. Sorumuz bitti. 6, 8, 10 arkadaşlar. Bileşkemiz şöyle 10 çıkar. Yukarı bakan aşağı bakan eşit olur. Dolayısıyla cevabınız 10 olur. Bir diğer sorumuz ise şöyledir arkadaşlarım. Peki K noktasında iletken demişsiniz. İletken küre olduğu için K noktasında arkadaşlar yükün hepsi dış şurada arkadaşlar kaldığı için K noktasında yük yok. Elektrik alan sıfırdır. K noktasında yük olmadığı için. Peki arkadaşlar L noktasına bir halka çizildiğinde içinde kalan yük eksi 9Q'dur. 9Q Bölü L'nin O'ya olan uzaklığı 1, 2, 3R. 3R'nin karesi o da 9R kare yaptı arkadaşlarım. Burada elektrik alanın büyüklüğünü size soruyor. Yönünü değil arkadaşlar. Bu eksi yöndür biliyorsunuz. Q bölü R kare kaldı. Gelin buna 1R diyelim. Peki M noktası için konuşursak arkadaşlar. M noktasının içindeki net yük artı 14Q eksi bir de ne kalıyor? Şu 9Q da o halkanın içinde eksi 9Q. Yani net olarak arkadaşlarım 5Q kalıyor. 5Q bölü uzaklık 1, 2, 3, 4, 5. 5'in karesi 25 yapar. 25 R kare. Bununla bu gitti. 1 bölü 5 çıkar. Yani E bölü 5 çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar burada en büyük elektrik alan L'dedir. Sonra arkadaşlarım kimde? M'de. Ama iç nokta K'da hiç elektrik alan yok. Çünkü orada yük yoktur. Böyle bir şık bulduk arkadaşlarım. O da C'dedir. Burada ise arkadaşlarım 1, 2, 3 bölgelerinde demişsiniz.